Yani genellikle siyaseti e, hayatın bazı anlarda, belki de en çok konuşulması gerektiği anlarda hayatın dışını itmeye, krizlerin dışını, dışına itmeye çalışırız. Ama yaşanan birçok kriz aslında siyasetle birlikte yaşanır. Siyaseti dışarıda bırakamazsınız. İşte e, niçin dışarıda bırakamazsınız? E sonuçta biraz önceki konuşmam sırasında bir siyasi irade diye bir ifade kullandım. E sonuçta kararları alan bir irade var. E, tabii yani bu hayatın tamamına şekil veriyor.
Ve hayatımızı etkiliyor.
İşte şehirciliğe, planlamaya, imar çalışmalarına, binaların yapımına, yapı, yapılmamasına, denetlenip denetlenmemesine karar verenler var. E, tamam, bakınız, kin ve düşmanlık bu, bu değil. Ama yani e, tıpkı bu gazetecilik yapmayın. Biraz önce anlattığım şey gazetecilere gazetecilik yapmayın şey baskısıydı. Dezenformasyon adı altında aslında hep gazetecilere gazetecilik yapmayın, televizyonculara televizyonculuk yapmayın denildi. Siyasetçilere de siyaset yapmayın denemez. Çünkü bu uyarıları öteden beri yapıyorlar. Ee, üstelik de genellikle gördüğüm bir tecrübeyle söyleyeyim. Kim şunu yapmayın diyorsa aslında en çok onu o yapıyordur. Siyaset yapmayın diyen kardeşim aslında siyaset yaparak meseleye bakan insandır. Mesela Türkiye'de bu deprem sırasında ilk siyasi mesajı veren Adalet ve Kalkınma Partisi AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik olmuştur. Demiştir ki Cumhur İttifakı olarak daha ilk saatlerde, ilk gün, daha devlet ortada yokken, devlet hiçbir yere gitmemişken, devlet daha Maraş'a bile varmamışken, bırakın Hatay'ı, konuşulan şehirler olduğu için söylüyorum bunları. Hatay'ı, Adıyaman'ı, Malatya'yı daha devlet Maraş'a bile varmamışken Ömer Çelik çıktı dedi ki işte Cumhur İttifakı olarak biz arazideyiz, sahadayız, şey M H P, AK Parti falan. Ya biz devleti istiyoruz. Bu devletin meselesidir. Yani zaten sivil toplum kuruluşları var. Onlar gerekli yardımları yapar. Ama e, vatandaş enkazın başında devletini bekliyor. Kurtarma ekiplerini bekliyor. Daha ilk açıklamayı yapan o. Sonra efendim devlet her yere, her şeye ulaştık. Ulaşılmadık nokta kalmadı. Devlet yöneticileri, iktidar yöneticileri peşi peşine bu açıklamaları yapmaya başladı. Hatay'dan kimsenin haberi yok. Henüz daha Malatya'dan kimsenin haberi yok. Adıyaman'dan kimsenin haberi yok. Maraş'a az çok işte üç beş tane enkaz üzerinde canlı yayın aracı var. O kadar. Ama yapılan açıklamalar deniyor ki ulaşılmadık nokta kalmadı.